Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir resim challenge oynayacağız. Şimdi anlatıyorum. Şimdi biz gözü kapalı bir şeyler çizeceğiz ama biz kendi göre çizmeyeceğiz. Annem diyecek mesela çöp adam çizin diyecek. Güzel çizen annem böyle gözümüzü açacağız. Güzel çizen mesela bu diyecek. Sonra ona bir puan. Anne, göz bantlarımızı verir misin?
Hı hı.
Evet, şimdi deneme yapacağız.
Bu kaç Ayşe?
4.
Eymen?
6.
Tamam.
Bilemedik mi?
Hayır.
Kaçtı?
2.
Benimki?
2 diyecektim zaten.
Benimki?
Seninki de 2'ydi.
Hadi başlayalım. Ay anne. Benim şeyimi verir misin? Yani.
Çöp adamdı.
Bura benim kağıdım değil mi?
Bir tane ev çizmenizi istiyorum.
Benimki bitti. Açalım mı? Açalım mı anne? Anne.
Eymen'i bekliyoruz.
Hı.
Açabilir miyim?
Açın.
Bence benimki daha çok benzemiş.
Kağıtlarınızı gösterin bana.
Bence benimki daha çok benzemiş bak.
Anlatıyorum. Bu çatısı, bu evi, bu şeyi, kapısı, bu da bacası yapmak istedim ama yapamamışım. Bu da dumanı.
Sen gördün mü?
Yo, hiç görmedim. Gördün anne değil mi? Ben hiç açmadım.
Çatı. Kapı. Evet.
Bakabilir miyiz? Puan veriyorum. Eymen'e 1 puan.
Ha. Hadi şimdi bakalım.
Niye? Ayşe'ye kaç?
Kapatın gözlerinizi.
Ayşe'ye kaç?
0.
Hadi.
Ya ben görüyorum ama.
Bu da tamam.
Sık arkadan.
Anne buraya mı çizeyim? Burası boş değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi bir araba çizmenizi istiyorum.
Araba?
Hı hı.
Kağıdıma bir bakabilir miyim?
Hı hı.
Bir ama nerede olduğunu işte.
Üst. Evet, oraya çizebilirsin. Hı hı.
Şuraya bir boş mu?
Hı hı. Bunda durum eşitlenirse üçüncüyü de çizeceksiniz. Sonra yarışma bitecek. Ama bunda Eymen kazanırsa yarışma bitiyor.
Şimdi olsa bulutlar, bulutlar, güneş.
Çok saçma bir şey
Arkadaşlar siz görüyorsunuz, ben de çok saç.
olduğunu düşünüyorum.
Benimki bitti. Bitti benimki.
Bittiyse gözlerinizi açabilirsiniz. Gösterin bana.
<laughs> Bak burası tekerleği, burası koltuğu, bu güneş, bulut, bulut.
Evet, puanımı Ayşe'den yana kullanıyorum, veriyorum.
Ayşe tamam.
Devam edelim.
Bum.
Kapatın gözlerinizi.
Daha kolay bir şey çizmemize şey yaparsan.
Kapat Eymen gözünü.
Ha, nere boş? Tamam. Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Şura değil mi boş?
Hı hı. Şimdi bir
2. Evet.
kız çocuğu çizmenizi istiyorum.
Bu kafa. Şu kafaysa, şurada şuysa, şurada şuysa, bu da buysa, bu da buysa, bu da bacağıysa, bu da koluysa.
Bitti. Bence bu.
Bence benimki de bitti.
1-1.
Benimki kesinlikle daha çok. Aa, benzemedim.
Açın gözlerinizi.
Ayşe ya ama tamam hadi bitti.
Evet Ayşe, sen de göster.
Sen gördün mü?
Hayır, hiç görmüyorum. <laughs> Anne göremiyor. Bu kız çocuğu.
Oo.
Saçı.
Eymen seninkine bakalım.
Onunkinin.
Kafasız.
<laughs>
O zaman puanım kime gidiyor?
Ayşe'ye.
Tabii ki de bana.
Ayşe'ye. Ve challenge'ı kim kazanıyor?
Ayşe.
Ayşe'yi tebrik edelim.
3 round değil miydi?
İşte 2-1 sen kazandın.
Bitti.
Bir tane daha lütfen. Tek bir tane daha.
Hadi bir tane daha yapalım o zaman.
Yeah. Ben arkaya çizeceğim. Ama bu sefer ben büyük çizeceğim ona göre. Gözüm kapattım.
Şimdi ise bir tane scooter çizmenizi istiyorum.
Bir dakika, bir çizmem boşluğa bakmam gerek.
Oo. Anne çok zor.
Kesinlikle daha kolay.
Başlıyorum.
Eymen gözünü kapatır mısın? <laughs> Yaptığın hiç hoş değil. Eymen.
Yemin ederim görmüyorum.
Tamam, devam et. Scooter çiziyorsun.
Ya. Yerimi kaybettim. Ha,
Ya çizgi neydi? Şura mı?
Bitti.
Bitti.
Açıyoruz.
Bakalım.
Ben iyice açacağım çünkü bu sıfır.
Ya benimki bence şimdi.
Evet.
Benimkini tekerleğinden tut, ayak koyma yerinden tut.
Burada elimizi tutacağız. Ben de şuraya bir tane şey yapacağım.
Tamam.
Puanımı Eymen'den yana veriyorum. 2-2 oldu ve eşitlik sağlandı.
Ya
Birbirinizi tebrik edin. İkiniz kazandınız. Evet, videoyu kapatabilirsin Ayşe'cim. Ne söylemek istersin?
Ben ne demek istiyorum?
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bay bay.
Ayşe B123.